Merhaba hocam.
Merhaba Merve Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl geçti haftalarınız?
Birazcık ara verdik sayende. Çünkü memlekete gitmiştin. Hemen suçu sana atayım. Ama şimdi buradayız.
Evet.
Devam ediyoruz.
Evet, hemen suçumu üzerime alıyorum ve hemen haberlere geçiyorum hiç beklemeden.
Tamam.
Birinci haberimizle başlıyorum. Göz tembelliği olan çocuklar yetişkinlikte obezite, hipertansiyon ve metabolik sendroma daha yatkın oluyorlar.
Göz tembelliği, ambliyopi 5 yaşından küçük çocukların yaklaşık %2'si ile %4'ü arasında görülüyor. Göz tembelliği ne demek? İlk önce onu kısaca bir bahsedelim. Eğer çocuğun gözünde bir görme kusuru varsa, yani bu miyopi olabilir, hipermetropi olabilir veya astigmatizm olabilir. Diğer göz doğal olarak bozuk gözden daha iyi bir görüntü sağlıyor kişiye. Beyin de iki göz arasındaki görüntü keskinliğini veya görüntü kalitesini karşılaştırarak iyi olan görüntü kalitesine göre bir nevi işlem yapıyor. Bu yüzden de bozuk olan gözde ekstradan da göz tembelliği gelişme riski var. Yani bir şeye sekonder olarak gelişiyor açıkçası ambliyopi. Yapılan çalışmada 3238 tane çocukluk çağında göz tembelliği olan kişiyi incelemişler. Bunların çocukluklarında göz tembelliği varmış, tedavi edilmemiş ve bunlar adult yani yetişkin çağına erişmiş kişiler. Yetişkin halleriyle birlikte %82.2'sinde göz tembelliğinin devam ettiğini görmüşler. Bu çalışmanın sonuçlarında kesin bir ilişki bulmak çok fazla mümkün değil. Ama bu bir öngörü. Retrospektif olarak geriye dönük yapılan çalışmada çocukluk çağında ambliyopisi olan ve yetişkin hallerinde de bu göz tembelliği, ambliyopisi devam eden hastaların %29 olarak diyabet riskinin daha fazla olduğu, %25 oranında hipertansiyon riskinin daha yüksek olduğu, %16 oranında da obezite riskinin daha yüksek olduğu bulunmuş. Çalışmada ayrıca kardiyak hastalıklar yönünden de riskin anlamlı olarak daha fazla olduğu gösterilmiş. Tabii ki her göz tembelliği olan çocukta ileride diyabet gelişecek diye bir şey söyleyemiyoruz bu çalışmanın sonucunda. Ama şu açıdan dikkat etmekte fayda var. Şimdi siz mesela küçükken göz tembelliğiniz vardı. Atıyorum 40-50 yaşına geldiniz. Ben en azından bir diyabet için, bir hipertansiyon için kontrol olmaya gideyim diye bir alert olmanız sizin sağlığınızın yararına. Niye? Çünkü siz daha fazla risk altındasınız çalışmaya göre. Bu açılardan önemli bir çalışma. Bu tip çalışmalar açıkçası insan hayat kalitesine çok fazla ışık tutuyor. Çünkü 40 yaşına geldiğinde senin diyabetin başlamış olabilir. 50 yaşına geldiğinde sen o zamana kadar fark etmemiş olabilirsin ve 50 yaşında diyabete yakalandığını öğrenip normalde alman gerekenden daha fazla ilaç miktarı alabilirsin. Bunu engellemek adına eğer ambliyopiniz varsa veya çocuğunuzda veya kendinizde en azından belirli hastalıkların, bu saydığım hastalıklar açısından diyabet, obezite, hipertansiyon ve kardiyak hastalıklar açısından bir check-up olmanızda, kontrol olmanızda fayda var diye belirtelim. Bu açıdan güzel bir çalışma olduğunu ben düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hemen diğer konumuza geçiyorum. Yeni beyin cerrahisi aracı kanser ameliyatlarında çığır açabilir.
Teknoloji nelere kadir? Ben bilgisayarla çok alakalı bir insan olarak bilgisayar ve özellikle işlemci ve grafik kartlarının işlem güçlerinin ne kadar arttığını şu dönemlerde hayretle izliyorum. İnsanlığın, oyuncuların veya programcıların ihtiyacı olandan çok daha fazla bir enerji kuvvetleri var bu bileşenlerin şu anda. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi teknolojinin ilerlemiş olmasıyla birlikte üretim teknolojilerinin, nanometre boyundaki üretim teknolojilerinin çok çığır açacak pozisyona gelmesi. Beyin cerrahisi benim öğrencilik zamanında ameliyatlarına girdiğim branşlar içerisindeki en nazik branş. Çünkü uğraştığınız organ beyin. Yani biraz daha böyle mesela ortopedinin ameliyatları biraz daha böyle brutaldir. Hani kesersin, edersin, kemiği yerleştirirsin, kası dikersin falan filan. Veya genel cerrahinin ameliyatları düşünsene, mideyi çıkarırsın, böbreği çıkarırsın falan, daha böyle kabadır. Ama beyin cerrahi ameliyatları inanılmaz böyle nazik. Küçük pedlerle böyle şey yaparlar, ince ince işlerler falan filan. Çok minimal sahada minimal böyle tümörleri çıkarmak için, ameliyatları yapmak için uğraşırlar. İki söylediğim şeyi birleştireceğim. Bir, teknolojideki inanılmaz gelişmelerle birlikte artık her şeyin daha ufağı, daha ufağı, daha ufağı çıkmaya başladı. Nanometre boyutunda aletler, edevatlar ister istemez tıbbın da hizmetine sunuluyor bir. İlk verdiğim işlemci grafik kartı örneğine atıf yaparak söyleyeyim bunu. İkincisi de teknolojinin bu kadar ilerlemesiyle birlikte bu kadar küçük alanda çalışan bir cerrahi grubunun doğal olarak da ne kadar ufak aletleri olursa, ne kadar ufak çalışabilecek aletleri olursa o kadar başarılı olma imkanı daha fazla. Bu yeni gelişmede İngiltere'den Leeds Üniversitesi araştırmacıları, tabii multidisipliner bir çalışma bu. Mühendisler, işte beyin cerrahları, farklı branşlar birleşerek çift namlulu nanopipet denilen bir araç geliştirmişler. Bunun büyüklüğünü şöyle anlatayım ben sana. Bir saç telinin 500'de biri kalınlığında bir araç bu. Tamam mı? Temayül edebiliyor musun? Yani saç telini bile sen böyle göremiyorken bunun 500'de 1 inceliğinde veya kalınlığında diyeyim, 500'de 1 oranında incelikte bir araç geliştirmişler. İki tarafı açık, çift namlulu demelerinin sebebi o. Pipete benzer bir araç bu. Daha öncesinde buna benzer büyüklüklerdeki araçlar beyin cerrahisi ameliyatlarında kullanılmış, denenmiş. Tabii ki inovatif çok fazla insan var, bilim insanı denenmiş. Ama bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi çift namlulu denilen iki tarafının da açık olması. Bu hem enjeksiyon için hem de aldığın bir parça varsa onu dışarıya doğru çıkarmak, yani ekstrakt etmek için kullanılabilen bir alet. Şimdi tabii ki çok fazla hasta grubu yok. Bu aleti ilk olarak, bu kullanılan cerrahi aleti ilk olarak glioblastoma tümörünün çıkarılmasında kullanmışlar. Glioblastoma beyin cerrahisinin en zor tümörlerinden bir tanesi. Şimdi sıkıntı şurada. Glioblastomayı çıkarırken veya çıkardıktan sonra tekrardan nüksetmesi veya hangi koşullarda büyüdüğünü anlaması çok kolay değil. Bunu çıkardıktan sonra tabii ki patolojik incelemeye gönderiyorsun ama eski teknolojilerle Bunları belirli glioblastomanın sınırlarından kestiğin zaman ister istemez hücreleri öldürüyorsun. Çünkü büyüklük olarak hücrenin çok büyüğü haldeler glioblastomanın hücreleri. Şimdi bu alet sayesinde birincisi hem glioblastoma tümörü çıkartıldığında kenar hücrelerinin ölmemesi sağlanmış. Hem çok ince bir hat üzerinde çalışılabildiği için daha keskin sınırlı olarak çıkartılabilmesi sağlanmış. Hem de hücreler ölmediği için, çıkartılan hücreler ölmediği için ameliyat esnasında da oradan hücre alınabildiği için patoloji sonucunda o sınır bölgesindeki hücrelerin patolojisine neden olan sebepleri daha iyi anlayabilmek adına çeşitli çalışmalar yapılmış. Yani çok acayip bir teknoloji. Yani bu büyük Intel'in, AMD'nin fabrikalarında ürettiği nanoteknoloji işlemcilerin kullandığı teknolojiler boyutunda bir teknoloji. Tabii ki tıp ister istemez bu teknolojiyi takip etmek zorunda. Çünkü daha verimli olarak bu aletlerin üretilmesi, daha verimli aletlerin üretilmesi her açıdan insanlığın yararına. Çok çok güzel bir alet olduğunu düşünüyorum ben yazıyı okuduğumda. Bir de şöyle de bir olay var. Beyin cerrahisi çok kolay gelişen bir branş değil. Tümörlerin hepsi tamamen biliniyor zaten. Yanlış bilmiyorsam glioblastoma tümöründe, cerrahisinde daha doğrusu yaklaşık 20 senedir hiç yeni bir gelişme yok. Yani glioblastoma çıkarılıyor. Ondan sonra gerekli tedaviler yapılıyor. Bu en azından glioblastoma cerrahisinde veya sonraki nörosurgeonların, işte beyin cerrahlarının kullandığı cerrahilerde yeni bir gelişme olacak, yeni ufuklar açacaktır. Düşünsene, saç kılının 500'de bir kalınlığında bir aletten bahsediyoruz. İnanılmaz bir şey yani.
Bence de mükemmel bir şey.
Biz hala zopa kullanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Demiş.
Hemen diğer konumuza geçiyorum ve teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Covid aşıları bebeklerde ve gebelerde güvenli.
Evet. Covid aşılarıyla alakalı haberler son zamanlarda yine patladı. Çok fazla yanlış bilinen var. Çok fazla felaket tellallığı yapan insanlar var. Tabii ki Covid pandemisi bundan 3-4 sene önce bütün dünyayı kasıp kavurdu. Binlerce insan vefat etti. Siz ne kadar Covid'e de aşılara da inanmıyor olsanız da yanlış anlamayın ama inanan insanların hepsi belki de mezarda. Çünkü siz birisini kaybetmediniz. Bir hayatını kaybedenler bir şekilde bu Covid aşılarına da şeye de hayır demiyorlar. Ama Covid aşıları hakkında insanların daha fazla bilgilendirilmesi, gerekirse gelişmelerin olumlu veya olumsuz her türlü gelişmenin halka aktarılması lazım. JAMA Pediatrics'te yayınlanan çok önemli bir yayındır pediatri alanında, çocuk hastalıkları alanında. Nöral gelişimi izleme adına aşı yapılan gebelerin çocuklarındaki nöral gelişimi izleme adına bir çalışma yapılmış. 2200 tane infant bu çalışmaya dahil edilmiş ve bunlar 12. doğduktan sonraki 12. ve 18. aylarda tekrar tekrar değerlendirilmiş. Yani Covid aşılarının tam olarak cinsi belirtilmemiş ama muhtemelen mRNA aşılarından bahsediyoruz. Yani Moderna'nın ve Pfizer'ın yaptığı mRNA aşılarından bahsediyoruz. Herhangi bir nöral defektinin, yani gelişim, sinirsel bir defektinin olup olmadığına dair bir çalışma yapılmış. Bu çalışma içerisinde Gebelerin %34'ü ilk trimester'da, yani ilk 3 ayda, %45'i ikinci trimester'da, yani 3 ve 6. aylar arasında, %21'i de 3. trimester'da, yani son 3 ayda aşılanmış. Bu çalışmaya göre 2200 infantın hiçbirisinde ve çalışmanın sonucunda da aşılamanın herhangi bir nöral defekte sebep olmadığı gösterilmiş. Yani bundan daha iyi bir çalışma var mı bilmiyorum. Covid çok sıkıntı, çok hayatlar aldı. Maalesef bu aşılara sıvı diyenler veya bu aşılara karşı çıkanlar gerçekten Covid hastası görmemiş insanlar. Aşı pek çok hayat kurtardı. Bu da aşının yapılan mRNA aşılarının ne kadar güvenli olduğunu gösteren önemli çalışmalardan bir tanesi. Ve çok önemli bir dergide yayınlamış.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bence birçok insanın zaten COVID aşıları ile ilgili soru işaretleri vardı akıllarında.
Var, var. Hala var. Hala var.
Umarım küçük bir umut olmuştur onlar için de diyorum.
Umarım. Umarım.
Ve diğer konumuza geçiyorum.
Hı hı.
Günde 9-10 bin adım sedanter insanlarda kardiyovasküler riski azaltıyor.
Evet. Ya şimdi bu çok tahmin edilebilir bir şey. Genelde 2-3 haberimizde bir hayat tarzıyla alakalı haberler veya makaleler veriyoruz biz. Sporun, hareket etmenin ne kadar iyi olduğuna veya sedanter yaşamanın ne kadar kötü olduğuna dair belirli haberler veriyoruz. Ben bile hatırlıyorum, yani sen de hatırlıyorsundur, birkaç haber öncesinde bile vermişizdir. Tabii ki çok böyle spesifik, işte 1101 adım atarsanız günde hayat kaliteniz bu kadar artacak diye bir şey söylemek çok mümkün değil. Çünkü çok fazla insan popülasyonu var. Çok fazla genetik farklılık var. Irksal farklılıklar var. Cinsiyet farklılıkları var. Ama bu tip çalışmalar, öngörü çalışmaları ve bir sonuç çıkaran çalışmalar hareketin ne kadar etkili olduğuna dair çok önemli bilgiler veriyor bize. Burada da çok çarpıcı bir şey var. 72 bin kişi üzerinde yapılmış bir çalışma. Retrospektif bilgi verme amaçlı bir çalışma. Eğer sedanter bir hayat sürüyorsanız, tabi burada sedanterliği tanımlamamız lazım. Sedanter yaşam demek günde 10.6 saat sınır bu veya daha fazla hareketsiz veya minimal hareketle yaşıyor olmak demek. Bu insanlarda bu çalışmada şöyle bir şey de denmiş. Bu insanların yaklaşık günde en azından biraz daha risklerini azaltması için en az 2200 adım atması lazım gerektiğine dair bir uyarı var. Tabi bu çalışmadaki insanların genel olarak şeyleri de şöyle. Ortalama yaşları 61 ve %58'i kadın. Çalışma bu insan grubu üzerinde olmuş. Bu insanların %39 olarak ölüm riskinin artması, %21 kardiyovasküler riskin artması müthiş önemli bir oran. Yani söyleyebileceğimiz şey şu: sedanter yaşam bütün sağlığın düşmanlarından bir tanesi. Eğer bu kadar böyle masa başı işiniz varsa, şeyiniz varsa en azından aralarda çıkıp edip biraz yürüyüp biraz yürüyüş yapıp o riski azaltması sizin yararınıza. Şunu da belirtelim.
Bu çalışmada yaklaşık 7 yıl boyunca, tam olarak 6.9 yıl boyunca bu kişiler izlenmiş. 72 bin kişiden bahsediyoruz ve bu bütün kişiler bileklik tarzı giyilebilir teknolojiler sayesinde takip edilmiş. Ne kadar adım attıkları, ne kadar yürüyüş yaptıkları. Sedanter yaşam sağlığın büyük düşmanlarından bir tanesi. En azından buraya vurgu yapmış oluyoruz bu haberle birlikte.
Çok teşekkür ederim hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Hayır, teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi günler.